Deposit photos.
Merhaba, benim adım Baran. 17 yaşındayım. Doğu tarafında bir köyde kalıyorum. Köyler küçük olduğu için yaz geceleri dışarıda geç saatlere kadar oyun oynar, konuşurduk. Yine sıcak bir gece dışarıda arkadaşlarla konuşuyorduk. Bazı geceler gibi yine konu cinlere gelmişti. Hikayeler anlatıp birbirimizi korkutuyorduk. Aradan bir arkadaş onlarla ilgili çok konuşmak iyi değil, hoşlanmazlar dedi. Biz hafif bir tırstık ama dalgaya alarak olur mu lan öyle şey dedik. Ama arkadaş ciddi bir şekilde bize bakıyordu. Biraz daha zaman geçtikten sonra arkadaş eve gitti. Dalgayı aldığımız için biraz kızmıştı sanki bize. Konuşmaya devam ettik. Saat 11.30'a geliyordu ve hepimiz evlerimize yöneldik. Oturduğumuz yer köy çıkışı tarafında kalıyordu. Onun için köy biraz uzaktaydı. Murat, çocuklar bekleyin ben şu ileride bir su dökeyim dedi. Ben de bekle lan ben de geleyim dedim. Ve gittik. İhtiyacımızı giderdikten sonra eve doğru yola çıktık. Bize ev köyün neredeyse merkezindeydi. Bizim ev köyün neredeyse merkezindeydi. Murat ve Hasan'ın evi de bizim evin biraz aşağısında kalıyordu. Aralarında sadece bir ev vardı. Onun sahibi de 2 sene önce vefat etmişti. Eve vardığımda biraz telefonla uğraşıp internette takıldım. Oyun oynadım, öyle uyuya dalmışım. Öyle uykuya dalmışım. Sabah annem beni kaldırdı, kahvaltıyı hazırlamıştı. Kahvaltıya oturup kahvaltımı yaptım. Köy ortamı olduğu için doğal olarak hayvanlarımız da vardı. Kahvaltıdan sonra hayvanlara yemini vererek evden çıktım. Murat'ın ve Hasan'ın yanına gittim. Selam vererek yanlarına oturdum. Biraz konuştuk ettik ve çocuklar hava sıcak, biraz gidip çaydan balık tutalım mı dedim. Hem de yüzeriz. Akıllarına yatmıştı. Herkes ailesinden izin aldı. Herkesin ailesi izin vermişti. Ondan sonra dün dalgaya aldığımız Ali'yi de çağırdık. Ona biraz çağırdık. O da biraz uğraştıktan sonra izin almayı başardı. Balık ağlarımızı ve birkaç eşya daha alıp yola koyulduk. Güzel bir yere geçip balık ağımızı attık. Balık ağımızı aldık, suya attık ve eşyalarımızı çıkardık. Biraz sohbet, biraz yüzme derken acıktık. Tabi ağımızı çıkarttığımızda bize yetecek kadar balık olduğunu gördük. Sevinmiştik. Hemen tavamızı çıkardık ve ateşe hazırladık. Balıklar kızgın yağda kızarırken biz de geri kalan eşyaları çıkardık. Balıkları da koyduktan sonra enfes bir sofra bizi bekliyor diye içimden geçirdim. Yemeğe oturdum, <clears throat> Yemeğe oturduk, sohbet muhabbet derken hava bayağı bir kararmaya başlamıştı. 3-5 dakika sonra akşam ezanı okundu. 3-5 dakika sonra akşam ezanı okundu. Biz de çabucak toparlanıp yola koyulmak istedik. Murat tavadaki yağı kocaman bir ağacın dibine boşalttı ve ne olduysa o hatadan sonra oldu. Dönülmez bir yola girmiştik.
Akşam ezanı okunalı 15 dakika olmuştu ve biz daha yeni yola koyulmuştuk. Traktörle geldiğimiz için rahattık çünkü gece çok köpek olurdu buralarda. Murat Allah'tan traktörle geldik yoksa köpekler parçalardı dedi. Ama yaşanacak olaylardansa köpeklerin bedenimi parçalamasını isterdim. Köye varmıştık. Herkes yorgunluktan evlerine dağılmıştı. Bizimkiler yemek yiyorlardı. Babam beni yemeğe çağırdı. Ben de gülümseyerek piknik yaptık, balık yedik. Afiyet olsun size dedim. Babam bir kahkaha patlatarak oh paşaya bak hele. Bizden izinsiz pikniğe gider balık tutar bize getirmez dedi. Kendimi suçlu hissederek tamam baba söz bir dahakine size de getireceğim dedim. Köylerde çoğunlukla sabah erken kalkılır, işler yapılır. Onun için bazen erken uyurduk. Hava sıcak olduğu için tek katlı evimizin damına gidiyorduk ve orada uyuyakalıyorduk. Ben tok olduğum için direkt dama geçtim ve telefonla oyun oynamaya başladım. Bir süre sonra uykum geldi. Yorgunluktandır dedim. Telefondan müziği açtım, kulaklığımı taktım ve kendimi soğuk yorganın altına attım. O sıcak havada soğuk yorgan çölde su bulmak gibi bir şey. Ben kulağıma gelen müziği tekrar ede ede uyumuşum. Uyanmıştım ve dün gittiğimiz piknik yerindeydim. Oradaki büyük kocaman ağacın altında birkaç aile oturmuş, tuhaf tuhaf bize bakıyordu. Sadece bize bakıyorlardı. Ben rahatsız olduğum için arkadaşlara hadi başka yere gidelim dedim ama arkadaşlar benimle alay ederek ne korktum be Baran diyerek alaycı bir tavır sergilediler. Ben de biraz düşündükten sonra belki yeni geldiğimiz için bizi merakla izliyorlardır dedim. Ama ben arkadaşlarla sohbet ederken bile sanki bana baktıklarını hissedebiliyordum. Ama onlara her defasında döndüğümde kendi aralarında bir şeyler söylüyorlardı. Ben de aldırmayıp yine devam ediyordum ki biri kalkarak bize yiyecek getirdi. Biz de teşekkür ettik ve yumulduk, tadı çok güzeldi. Utanmasak ellerimizi yiyecektik. Onların karşısında yedikten birkaç dakika sonra kollarım ve bacaklarım uyuşmaya başladı. Sanırım arkadaşlarıma da öyle oluyordu. Birden yere yığıldım, elim ayağım felç olmuş gibiydi. Kalkamıyordum. Arkadaşlarım da teker teker yere yığıldı. Ve bize yemek getiren kişi önden, diğerleri arkadan bize doğru gelmeye başladılar. Ben yardım edeceklerini sanıyordum ama işin öyle olmadığını çok geçmeden anladık. Yanımıza geldiklerinde daha önceden dikkatimden kaçan bir şey olmuştu. Hepsinin ayağı tersti. Ama bu nasıl olabilirdi diye düşünürken Ali, Murat ve Hasan kusmaya başladı. Her kustuğunda daha çok kusuyorlardı ama bende bir şey yoktu. Onlar kustukça yanımıza gelen cinler gülüyorlardı ve birden sustular. Bağırarak bir şeyler demeye başladılar. Dilleri farklıydı. Onlar söyledikçe arkadaşlarım kıvranıyordu ama bana neden bir şey olmuyordu. Ben onları düşünürken aradan bir kadın çıkarak siz benden yavrumu aldınız, ben de sizin canınızı alacağım dedi ve o anda kan kusmaya başladık. O kadar kusuyorduk ki nefes alamayacak duruma gelmiştik. Arkadaşlar yavaş yavaş kendinden geçti ve hareketleri kesildi sanırım. Bayılmışlardı ya da daha kötüsü ölmüşlerdi. Ve bir sesle irkildim. Gözlerim dolmuştu ve herkes öldü. En son sen öleceksin dedi.
Gözlerimi açtığımda damdaydım. Babamlar yanımda uyuyorlardı. Korkmuştum. Bir kabustu ama sanki gerçek hayattaymış gibiydi. Ya da ben rüyanın etkisinden öyle hissediyordum diye düşündüm. Ve tuvalete gittim, gelip tekrar uyudum. Sabah abim kaldırdı beni. Aşağı indiğimde kahvaltı hazırdı. Elimi yüzümü yıkayarak kahvaltıya oturdum. Herkesin keyfi yerindeydi, ben hariç. Abim, neden keyifsizsin Baran dedi. Ben de tatsız bir rüya gördüm dedim. Abim merak etme. Abim merak etmişe benziyordu ama babam ve annem olur böyle şeyler, normaldir dedi. Ben de kahvaltımı yapmaya başladım. Biraz korku vardı içimde. O kabustan dolayı ama pek üstelemedim. Biz sofrada televizyonu açmazdık, muhabbet ederdik. Bence doğru olan da buydu. Kahvaltıdan sonra hayvanların yemini verdim. Biraz da olsa oyalandıktan sonra çıkmak için hazırlandım. Abim de beni gördü ve yanına çağırdı. Ve Baran, nasıl bir kabustu bu? Halen etkisinden çıkamadım dedi. Ben de pek üstelemek istemedim. Bir şey değil abi, ilk defa öyle bir rüya gördüğüm için halen etkisindeyim dedim. Abim de ısrarcı ve meraklı bir tavırla anlatsana merak ettim dedi. Ben de birkaç saniye sessiz kaldıktan sonra anlatmaya karar verdim. <clears throat> Dün piknik yapmaya gittiğimiz yeri gördüm. Dün piknik yapmaya gittiğimiz yeri gördüm rüyamda. Bizim oturduğumuz yerin biraz ilerisinde kocaman büyük bir ağaç vardı. Orada birkaç aile oturmuştu. Biz gittiğimiz anda meraklı bir şekilde bize bakıyorlardı. Şok ifadesiz bakıyorlardı. Ben de bundan biraz rahatsız olduğum için arkadaşlar buradan gidelim mi dedim. Onlar ise ne korktum be Baran diyerek beni takmadılar. Ben de biraz düşündükten sonra belki yeni geldik diye merakla bize bakıyorlardır dedim. Ama arkadaşlarla sohbet ederken bile sanki bana bakıyorlardı. Ama onlara her baktığımda aralarında bir şeyler konuşuyorlardı. Pek aldırmadan konuşmaya devam ettim. Az sonra biri bize yiyecek getirdi. Görünüşü çok güzeldi. Tadı da öyleydi. Yedikten birkaç dakika sonra ellerim ve ayaklarım tutmamaya başladı. Birden yere yığıldım. Ve benden sonra tek tek Murat, Ali ve Hasan da yere yığıldı. Hiçbirimizin elleri ve ayakları tutmuyordu. Sanki felç olmuş gibiydik. Birden orada oturanlar kalkarak yanımıza doğru gelmeye başladı. Ben yardım edeceklerini sanmıştım ama dikkatimi çeken bir şey oldu. Bize doğru gelenlerin ayakları tersti. Ben onlara korkulu gözlerle bakarken Ali, Murat ve Hasan kan kusmaya başladılar. Her seferinde daha çok kusuyorlardı ama bana bir şey olmamıştı. Yanımıza gelen cinler gülmeye başladı ve birden sustular. Birkaç saniye sonra bağırarak bir şeyler söylemeye başladılar. Onlar söyledikçe arkadaşlarım kıvranıyordu. Ve birden içlerinden biri siz benden yavrumu aldınız, ben de sizin canınızı alacağım dedi. Arkadaşlarım yavaş yavaş kendimden ve en sonunda da arkadaşlarım dedi. Arkadaşlarım yavaş yavaş kendinden geçti ve en sonunda da arkadaşlarımın hareketleri kesildi. Ölmüşlerdi. Ben onları korkulu gözlerle izliyordum. O anda aralarından biri çıkıp herkes öldü. En sonunda sen öleceksin dedi. O anda gözlerimi açtım, damdaydım. Abim sözümü kesmeden dikkatlice dinlemişti beni. O da biraz tırsmıştı. Abim bana bakarak Allah Allah nasıl bir rüyaymış ya bu dedi.
Ben de fazla uzatmadan abime, abi bir işim yoksa çıkabilir miyim dedim. Abim de fazla üstelemeden onaylar nitelikte kafasını salladı. Ben de evden çıkıp olanları arkadaşlarıma anlatmak için yola koyuldum. <coughs> Evden çıkıp direkt arkadaşlarımı aradım. Evden çıkıp direkt arkadaşlarımı aradım. Gelebilir misiniz diye sordum. Murat ve Hasan gelebileceklerini söylediler. Ali'nin ise başı ağrıyormuş. Gece bu tuhaf hissetmeye başlamış. Gece bir tuhaf hissetmeye başlamış kendini. Ben de tamam dedim. Hasan, Murat ve ben köyün karşısındaki tepeye gittik. Tepede sohbet muhabbet ederken ben konuya girdim. Dedim, kardeş dün bir kabus gördüm. Hala etkisindeyim. Murat o nasıl bir kabusmuş öyle dedi, etkisindesin dedi. Ben de tuhaftı, bir o kadar da korkutucu ve gerçekti dedim. Murat dedi, benim de dün gece başımda dönüyordu durduk yere. Benim de başım dönüyordu durduk yere. Karanlıktan korkuyordum normalde. Korkmam ama bilmiyorum, tuhaftı. Ben de acaba ne olmuş olabilir, o kabus bir şeyin işareti mi diye geçirdim içimden. Benim kabusum Ali'nin rahatsız olması, Murat'ın karanlıktan hiçbir zaman korkmadığı halde dün gece durduk yere korkması, belki bir şey vardı. Ben bunları düşünürken Hasan birden atladı lafa. Kardeş inanırsanız veya inanmazsınız ama dün gece bir bokluk vardı. Sanki bende de damda uyuduğumuz için yandaki boş ev görünüyor. Bizden her zaman gözüm oraya kayıyordu. Kardeş inanırsınız veya inanmazsınız ama dün gece bir bokluk vardı sanki. Bende de. Bir bokluk vardı sanki bende de. Damda uyuduğumuz için yandaki boş ev görünüyor. Her zaman gözüm oraya kayıyordu. Sanki bir şey varmış gibi her zaman oraya bakma isteği uyandırıyordu bende. Neydi lan bunlar? Ya bir bokluk var bu işte ya da denk geldi diyorum içimden. Ama denk geldiğine kendimi inandıramıyorum bir türlü. Acaba bir hata mı yaptık diye aklımdan geçen birkaç güne düşünüyorum ama yok, tuhaf bir şey yapmamıştık gibime geliyor ama yanılıyorum. Ben dedim kardeş benden bu kadar, eve gidiyorum. Ben biraz dinleneceğim dedim. Biraz ısrar etseler de kafama koymuştum. Gidip telefondan birkaç şey bakayım dedim. Eve gelmiştim. Araştırma yaparken onlarla ilgili çok ilginç şeyler okumuştum. Bir hata olmalıydı. Çünkü orada yazanlar çok tuhaf şeylerdi ve biz hiçbir zaman öyle şeyler yapmamıştık. Acaba çok mu abartmıştım olayı? Belki de hepsi bir tesadüften ibaretti. Ne kadar tesadüf de olsa araştırma isteği uyandırmıştı bende. O anda babam girdi odaya. Baran sen bu saatte dışarıda olurdun, hangi dağda kurt öldü dedi gülümseyerek. Ben de keyfim pek yerinde değil, hem hava çok sıcak, çıkmayayım dedim. Babamı yollamak için yalan söylemiştim. Babam da kafasını tamam anlamında sallayarak odadan çıktı. Ben de biraz daha araştırma yapayım dedim ve tekrar telefona yöneldim.
Akşam yemeği yeniliyordu. Ben de odadan çıkıp yemeğe oturdum. Acıkmıştım. Yemeğimi yedikten sonra biraz oyun oynayıp dama çıkacaktım. Ama biraz da korku vardı içimde. Dün geceki olaydan tek kalmak istemiyordum. Babamlarla, "Baba siz ne zaman uyuyorsunuz?" dedim. Annem ise saat 10 gibi uyuruz. Uykun geliyorsa sen git yat dedi. Saat zaten 8 olmamıştı ama uyku üzerime karabasan gibi çökmüştü. En sonunda ne kadar korksam da gittim. Etraf karanlıktı. Kendi kendime, "Lan ne kadar korktum be, altı üstü bir kabus" dedim. Ama dediklerime ben bile inanmıyordum. Biraz sonra uyku bayağı bastırınca kendimi soğuk yorganın üstüne attım. Yine rüyadaydım. Rüyada olduğumu biliyordum ama Murat ve Hasan'ın evlerinin yanındaki Murat ve Hasan'ın evinin evlerinin yanındaki terk edilmiş evdeydim. Işıklar yanıyordu. Kim vardı acaba bu evin içinde? Sahibi 2 sene ölmüş, 2 sene önce ölmüştü. Köylülerden biridir diye düşündüm ama bizim köyde kimse kimsenin evine sahiplenmezdi. Ne kadar ölmüş olsa bile. Hem nasıl açık oluyor ışıklar? Eve girdim, içimden bir ses o eve girmememi söylüyordu sanki. Seslendim biri var mı diye ama kimse yoktu ya da vardı, ses çıkarmıyordu. Yavaş yavaş bahçeden içeriye doğru girdim. Etraf temizdi. Biz her gün temizlik yapmamıza rağmen bizim evden bile temizdi. Ama nasıl olurdu? Bu eve 2 senedir kimse girmiyordu. Ben bunları düşünürken dış kapının tam karşısında salonun sonunda odunluk gibi bir yer vardı. Hiçbir yere bakmadan oraya yöneldim. Neden yöneldiğimi bilmeden kapıya yanaştım. Sanki bir şeyle bir yere vuruyordu biri. Ben bunu düşünürken içeriden bir ses geldi. Fısıldamıştı ama ben duyuyordum onu. Kim var orada? Ses versenize dedim. Ses çıkmadı. Bir hışımla içeri daldım. Uzun boylu, çarşaflı 3 kişi vardı ve önlerinde Ali'nin cansız bedeni yatıyordu. Birisi onu doğuruyordu. Parçaları diğer 2 çarşaflıya veriyorlardı. Şok olmuştum. Bir şey diyemiyordum. Sadece olanları izliyordum. Ses çıkmıyordu kimseden. Ben sadece ağlayarak olanları izliyordum. Birden bana döndüler ve bağırdılar. En son sen öleceksin. En son sen öleceksin. Bana doğru yürümeye başladılar. Arkamı döndüğümde bir şok daha yaşadım. Tertemiz olan ev şimdi hayvan pisliği, kemik, soğan kabuklarıyla doluydu. Çok pis kokuyorlardı. Ben kaçmaya çalışırken yanlardaki 4 odaya da bakıyordum. Her odada Hasan'ın cansız bedeni vardı. Yerde yanıyordu. Yerde yanıyordu. Bir odada Murat'ın cansız bedeni vardı. Her yerini açmışlardı. Organların hepsi dışarıdaydı. En son ve dış kapının çaprazındaki odada ben vardım. Ben ölmemiştim ama işkence yapıyorlardı. Her yanım yanıklarla doluydu.
Ve her tarafım kanıyordu. Ama bu nasıl olabilirdi? Ben buradayım, sağlamdım ama kendimi orada görüyordum. Bir insanın karşısında kendisini görmesi çok korkutucuydu ama her yanı kan ve yanıklarla dolu olarak görmek insanı daha çok korkutuyordu. Bahçeye çıktım, korkuyordum ama bahçe kalabalıktı. Hepsi arka tarafa doğru gidiyordu. Öndekilere baktım, omuzlarında küçük bir tabut vardı. Beni görmediler sanırım derken hepsi birden bana döndü. Ve siz öldürdünüz. En son sen diyerek bana doğru geliyorlardı. Ben hareketsiz olanları izliyordum. Beynim durmuştu sanki. Kaçmayı bile düşünemiyordum. Büyülenmiş gibiydim. O anda biri beni boğazımdan yakaladı ve havaya kaldırdı. Diğerleri gülüyorlardı. Birden beni evin duvarına fırlattı. Ben beton duvara çarparak yere düştüm. Tarifi imkansız bir acı sarmıştı bedenimi. Kafam, ağzım ve burnum kanıyordu. Sırtıma sanki kılıç saplamışlardı. Çok ağrıyordu. Ölümün o kadar kolay olmayacak. Ölmek için yalvaracaksın bana diyerek gür bir kahkaha attı. Ağrıdan gözüm kararıyordu. Kendimden geçiyordum ve tek duyabildiğim gür ve tiz olan kahkaha sesleriydi. Uyanmıştım. Korkuyordum ama tuvalete gitmek gerekiyordu. Yoksa altıma edecektim ama küçük bir çocuk gibi korkuyordum. Gidemiyordum. Ağrıdan gözüm kararıyordu. Kendimden geçiyordum ve tek duyabildiğim gür ve tiz olan kahkaha sesleriydi. Uyanmıştım. Korkuyordum ama tuvalete gitmek gerekiyordu. Yoksa altıma edecektim. Ama küçük bir çocuk gibi korkuyordum. Gidemiyordum. Ve damdan aşağıya doğru tuvaletimi yapmaya karar verdim. Ve aşağıya doğru tuvaletimi yapmaya başladım. İşimi bitirdiğim anda tiz bir çığlık duydum. Korkarak yatağıma geçtim. Yatağıma geçtim. O tiz ses hala geliyordu. Biraz zaman geçtikten sonra bakmaya karar verdim. Battaniyeyi üzerimden çekip baktığımda bir şey yoktu. Duvardan aşağıya baktığımda şok olmuştum. Tuvaletimi yaptığım yerde taze kan izleri vardı. Neydi bu? Kafayı yiyecektim düşüne düşüne. Ne olmuş olabilirdi acaba? Ben bunları düşünürken susadığımı fark ettim. Damda olduğumuz için yanımıza su da aldırdık. Sürahiye baktığımda su kalmamıştı. Ben de bahçedeki çeşmeden içerim diye söylendim. Bahçedeki musluğa yanaştığımda ahırdan sesler geldiğini fark ettim. Hayvanlar huysuzlaşmıştır diye bir şey yapmadım. Su içerken sesler fazlalaşmaya başladı. Ben de ne oldu diye bakmaya gittiğimde şok oldum. Hayvanların hepsi telef olmuş, başı kopartılmış, iç organları çıkartılmıştı. Bacakları koparılmış, tavanda asılı halde duruyordu. Hayvanların gözleri çıkarılmıştı. Hemen oradan çıkıp anneme, babama ve abime haber verdim. Onlar da uyandı. Bana uykulu gözlerle bakmaya başladılar. Ben hayvanlar telef olmuş dedim. Korkudan konuşamıyordum. Babamlar şaşkın gözlerle bana bakarken ben korkuyla bağırarak hayvanlar telef olmuş dedim. Babam ve Babam ve annem halen bana bakıyordu ve birden ayaklandı. Hele şükür jetonu düşmüştü ve hemen ahıra doğru yol aldı. Abim de arkasından annem ve ben de en sondan gittik. Babam kapıdan girdiği anda Subhanallah, Ya Rabbi bu ne dedi. Abimin ilk bakışta midesi kalktı. Annem korkuyla onları izliyordu. Herkes şoktaydı. Bir iki dakika geçtikten sonra abim kendine geldi, jandarmaya haber verdi. Jandarma gelene kadar neredeyse bütün köy bize gelmişti. Ne olup bittiğini anlamaya çalışıyordu. Ali, Murat ve Hasan da gelmişlerdi. O manzarayı görür görmez Ali bayıldı. Ali'yi kaldırdık ve içeri koyduk. Ne yaptıysa kendine gelmedi. Az sonra da jandarma ekipleri geldi. Onlar da çok şaşırmışlardı. Ahırın arkasında bizim samanlık vardır. Samanların oraya koyarız. Oraya girdim. Girdiğim anda kara kuzu bir yılan bana saldırdı. Refleksiz olarak korktum. Yılan direkt boynuma sarıldı. Çok güçlüydü. Birkaç şeye tutundum ama düştüm. Köşedeki stile çarptım. İçindeki su biraz döküldü. Yılan çok güçlüydü. Bir şey yapamıyordum. Gözüm kararmaya başladı. Nefesim kesiliyordu. Son hissettiğim stilden dökülen soğuk suyun tişörtümü ıslatmasıydı. Gözümü açtığımda kapının önünde uzanmıştım. Jandarmalar babamlara bir şeyler soruyorlardı. Yanlarına gittim. Ne oldu? Nasıl oldu muhabbeti yapıyorlardı. İçeri girdim. Halen aynıydı. Samanlığa gittiğimde şok oldum. Eşyalar yerdeydi. Stildeki su biraz dökülmüştü. Aklım almıyordu. Hayal miydi bu derken Murat ve Hasan dışarı çıktılar bağırarak. Jandarmanın yanına geldiler. Ali, Ali nefes almıyor dedi. Başımdan kaynar sular döküldü. Jandarma Ali'nin yanına koştu. Jandarmalardan biri telsizden hemen acil ambulans istedi. Diğer jandarma Ali'nin nefes alması için uğraşıyordu ama nafile. Ambulans gelmişti. Ali'yi alıp götürdüler. Kafam allak bullak olmuştu. Neler oluyordu? Bana bunlar neydi? Kafam allak bullak olmuştu. Neler oluyordu bana? Bunlar neydi? Neden oldu? Jandarmalar ifadelerimizi almıştı. Sabah ezanı okunmuştu. Neredeyse sabah olacaktı. Çok yorulmuştum ve damda olanları düşünmek istedim. Kendimi soğuk yorganın üstüne bıraktım ve cevapsız kalan sorularımın cevabını aramaya başladım. Yataktan kalktım. Köylüler halen bizdeydi. Sabah olmuştu. Ali de gelmişti. Yanına gittim. Bir şey var mı dediğim anda burnu kanamaya başladı. Yüzü kızarıyordu. Elini kalbine götürdü ve yere düştü. Etrafındakiler Ali'nin üstüne toplandılar. Bir jandarma gelip Ali'ye kalp masajı yapmaya başladı. Herkes yaşlı gözlerle ona bakıyordu. Birkaç dakika daha kalp masajından sonra jandarma bize dönerek kafasını sağa sola salladı ve kaybettik dedi. O anda başımdan aşağıya kaynar sular dökülmüştü.